Adamların hepsi din adamı ve orada yetkili insanlar. Yani bekçi falan değiller orada. Sıradan oradaki zenginlerden de bahsetmiyor İsa. Oradaki tapınağı görevlilerinden, kahinlerden. Burada Tanrı İsa kahinlere söylüyor bu lafları. Evet. Ve kamçılayacaksınız. Kent kent kovalayacaksınız. Böylelikle doğru kişi olan da Habil'in kanından tapınakta sunak arasında öldürdüğünüz Barek oğlu Zekeriya'nın kanına kadar yeryüzünde akıtılan her doğru kişinin kanından sorumlu tutulacaksınız. Size doğrusunu söyleyeyim. Bunların hepsinden bu kuşak sorumlu tutulacak. Ey Yeruşalim'in peygamberlerini öldüren, kendisine gönderilenleri taşlayan, Yeruşalim tavuğun civcivlerini kanatlarının altına topladığı gibi kaç kez sizi çocuklarınızı toplamak istedim ama siz istemediniz. Bakın eviniz ıssız bırakılacak. Size şunu söyleyeyim. Rabbin adıyla gelene övgüler olsun diyeceğiniz zamana dek beni bir daha görmeyeceksiniz. Şu Rabbin adıyla gelene övgüler olsun. İlahiyat fakültelerini bitirenlerin adıyla gelene övgüler olsun yazmıyor burada. Farkında mısınız? Yani bir okuldan bahsetmiyor. Bir Tanrı'dan bahsediyor. Ve Rab'den bahsediyor. Çünkü neden? Bazı insanlar var. Bir türlü Tanrı'nın bir insana güç vereceğine inanamıyorlar. Bir türlü inanamıyorlar. Yani Tanrı'nın bu kitabı o insana öğretmiş olacağına hiç inanamıyorlar. Hiç ama. Onlar diyorlar ki bunu ancak filanca yerden filanca kursu, filanca yerden filanca yeri bitirirse bir adam öğrenmiş olabilir, öğrenebilir, bilebilir ama eğer buna Tanrı öğretmişse olmaz. Bana niye öğretmedi ya Tanrı? Ya da falancaya niye öğretmedi? Öğretmedi. Tanrı sana hesap mı verecek? Burada bir ayet var. Ey insan, sen kimsin ki Tanrı'yı sorguluyorsun? Tanrı sana hesap mı verecek kime ne yetki ne selahiyet vereceğine dair? Öğretmiyor. Demek ki öyle gerekiyor, öyle yapıyor. Tanrı'nın planı bu. Sen bilemezsin. Evet, devam ediyoruz. Ve şöyle söylüyor. Diyor ki İbraniler, bu İbraniler kitabının 11. bölümün 6. ayetini okumak istiyorum arkadaşlar. İbraniler, bakalım neredeydi bu İbraniler? Evet, hemen buradan şey yapalım, bulalım.
Buldum. Evet, Tanrı'ya şükür. 11. bölüm 6. ayet. Şöyle söylüyor. 6. ayette diyor ki, İman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. Tanrı'ya yaklaşan onun var olduğunu ve kendisini arayanları ödüllendireceğine iman etmelidir. Ödüllendireceğine. Şimdi bu ayetin bu konuyla nasıl bir alakası var onu söyleyeyim hemen. Ne dedik? Dedik ya, sonuna kadar dayanan. Şimdi bazı insanların dayanma kapasitesi neden azalıyordu? Çünkü adam Tanrı'yı başka yerlerde arıyordu. İmanla. Ama bazıları da iman yoluyla zengin olmaya çalışıyor. Amacı sadece zenginlik. Bazıları da iman yoluyla isim sahibi olmaya çalışıyor. Onun da amacı sadece nam sahibi, gösteriş yapmak. Ama asıl olan iman ve iman ettiğinde zaten Tanrı kendisini ödüllendirecektir ve Tanrı'nın ödülünden sorgu olmaz. Tanrı'nın ödülünden sual de olmaz. Yani efendim bana ne ödül vereceksin? Ödüle göre ben hareket edeceğim de. Senin ruh durumun neyse Tanrı ona göre ödül verecek. Eğer hizmetçi olmaya layık bir ruhun varsa Tanrı seni hizmetçi yapacak. Zaten bütün yaşamın, hayatın, her şeyin bir anda değişecek. Yok eğer başka bir şey varsa Tanrı onu yapacak. Yani sonuç itibariyle Tanrı'nın bir ödülü var senin için. Zaten en büyük ödülü sana vereceği ebedi hayat. Yani sonsuz yaşam. Daha ne bekliyorsun be adam şu 3 günlük dünyada? Kim burada kaldı ki sen kalacaksın? Yani diyelim 30 yıl pastör oldun, ne oldu yani? 60 yıl pastörlük yapanlar da var. Gene gittiler. Sen 30 yıl pastör olsan ne olacak? Yani illaki bir yerde bir nam sahibi, şan sahibi olmak bu kadar çok önemli mi? Önemli.